Değerli arkadaşlar merhabalar. Üçgende açı konumuza devam ediyoruz. İkinci dersimizdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Geometride her özellik çok önemlidir ama bazı özellikler vardır ki diğerlerinden birkaç adım öndedir. Bugün bunun gibi 3 tane önemli özellik öğreneceğiz. Birincisi Yaki ismini verdiğimiz ikizkenar üçgen özelliği, ikincisi muhteşem üçlü, üçüncüsü de orta taban. Şimdi bu özellikleri birer birer tanıyalım. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgende tepeden inen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. Hemen yanda bir bakalım. A köşesini işaretliyorum. İkizkenarların bulunduğu köşe olduğu için A köşesine tepe diyorduk. Bakıyorum tepeden bir yükseklik inmiş. İndiği kenarı ve çıktığı açıyı da ikiye bölmüş. Dolayısıyla tepeden inen yükseklik hem açıortay olmuş hem de kenarortay olmuş. Peki bu özellik neden normal bir üçgende olmuyor da ikizkenar bir üçgende oluyor? Ben bunu da görmenizi çok istiyorum. Bakın şimdi C köşesinden AB kenarına bir yükseklik indirdim. Aslında kenarlarını vermem lazım. Gözümüzle uzunluk ölçemeyiz ama bakalım AB kenarını ikiye böldü mü? Hayır. Biri uzun, biri kısa, iki parçaya böldü. Ama ikizkenar üçgende tepeden indiğinde hem indiği kenarı ikiye bölüyor hem de çıktığı açıyı ikiye bölüyor. Çünkü bu kırmızı çizgi ikizkenar üçgenin simetri ekseni oluyor. Peki eşkenar üçgende bu olur mu denmez. Çünkü eşkenar üçgende her bir köşeye tepe adı verilir. Çünkü her bir köşe ikizkenarların buluştuğu köşedir. Demek ki sadece C köşesinden değil, bakın A köşesinden bir yükseklik indirdim. Benzer şekilde yine indiği kenarı ikiye böldü. Çıktığı açıyı da ikiye böldü. Hatta eşkenar üçgende bu A açısının 60 olduğunu bildiğim için 30-30 diye de böldü diyebilirim. Şimdi isterseniz bu özelliğe bir isim verelim. Çünkü her defasında ikizkenar üçgende tepeden inen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır demesi zor. O yüzden bakın biz bu kurala bir isim verdik. Yaki dedik. Y yüksekliği, A açıortayı, K kenarortayı, I de ikizkenarı temsil ediyor. Bundan sonra ben Yaki dediğimde siz hemen bu özelliği hatırlayacaksınız. Peki hocam nasıl kullanacağız Yaki özelliğini derseniz bakacaksınız A köşesinden bir yükseklik çıkmış. Aynı zamanda da açıortay olmuş. O zaman Yaki'deki 4 harften ikisi var. İkisi varsa diğer ikisi de var diyeceğiz. Hemen kenarortayı göstereceğiz. Aynı zamanda da ikizkenar üçgeni göstereceğiz. Hatta bir daha yapalım. Bakın yine bir A köşesinden aşağıya bir kenarortay indi. Aynı zamanda da ikizkenar üçgen olsun. Şimdi hangi harfler var? K kenarortay var. İkizkenarın i'si var. Yaki'de iki harf varsa diğer iki harf de vardır diyeceğiz. Hemen yüksekliği göstereceğiz. Açıortayı göstereceğiz. Şimdi de bir örnek içinde Yaki'yi görelim.
A şıkkına bakıyorum hemen. Şöyle köşelere harf de yazalım isterseniz. Bakalım ne yapacağız. Bakıyorum A köşesinden bir tane açıortay çıkmış. Tamam, açıortay çıkabilir. Buna şaşırmaya gerek yok. Ama açıortay aynı zamanda gittiği kenarı ikiye bölmüş. Yani kenar ortay olmuş. Açıortay kenar ortay olduysa o zaman bu ABC üçgeni sıradan bir üçgen olamaz. İkizkenar bir üçgen olmalı diyeceğiz. Yaki'deki iki harf varsa diğer iki harf de vardır. Dolayısıyla hemen yüksekliğini konduracağız. Aynı zamanda ikizkenar olduğunu da göstereceğiz. O zaman BC kenarı taban, C açısı 60 ise ikizkenar üçgende taban açılar eşit olduğuna göre B açısı da 60 olacaktır. Şimdi normal öğrenciler hemen arkadan 110'a geçerlerdi. Fakat biz iki iç bir dış yapardık. Hatırlayın 30 ve x'in toplamı 70'i verecekti. Dolayısıyla x eşittir 40 olacakmış. Hemen B şıkkına da bakalım. D köşesinden bir yükseklik inmiş. Bakıyorum inebilir. Yani öyle çok abartmaya gerek yok. Ama bu yükseklik aynı zamanda AB kenarını ikiye bölmüş. Bir yükseklik eğer kenar ortay olmuşsa orada özel bir durum var demektir. Bu ancak ikizkenar bir üçgende olur. Üçgen yok ortada. İşte o yüzden biz de hemen D ile B'yi birleştirdik. Bakın artık ADB üçgeni ikizkenar bir üçgen oldu. Çünkü yüksekliğin y'si ve kenar ortayın k'si var. Yaki'deki iki harf belirdiyse diğer iki harf de var demektir. Hemen açıortayını gösteriyorum. İkizkenarlığını gösteriyorum. O zaman içine nokta koyduğum üçgen yani DBC üçgeni bir anda ikizkenar üçgen oldu. Taban açılarını 70 70 yazıyorum. 70 70 daha 140 yapar. O zaman tepeye 40 kaldı. Hemen tepeye 40 yazdım. Ama bana x'i soruyordu. Daha şu kısmını da bulmam lazım. O kısmını da nasıl bulabilirim? Bakın şimdi onu da nasıl bulacağım. Normal çözümü şu. 70'i görüyorsanız arkası 110 demektir. 110'u da 2'ye bölerseniz 55 55 yapar. Şurada bir dik üçgen görüyorum. 55 orada kaldıysa 35 de aşağıda kaldı demektir. X açısının bir kısmı 40, bir kısmı da 35 olduğuna göre demek ki toplamda 75 olacakmış. Fakat ben inadına şunu bir kez daha anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bakın 70 derece ADB üçgeninde bir dış açı. Dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamıydı. O zaman şu iki mavi çizgili açının toplamı 70. Bunlar da eşit açılar olduğuna göre 35 35 yapacak. Yine x açısı 75 olacak. Kimse böyle yapmaz ama ben yine inadına iki iç bir dışı göstermek istedim. Bu örneğimizle beraber Yaki ile tanıştık ama biliyorsunuz böyle soru çıkmıyor. Soru nasıl çıkacak hocam derseniz ikinci örneğimiz gibi çıkıyor. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Her şeyi vermiş. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diyor. Hemen şeklime bakıyorum neler yapabilirim diye. Bakın ne saklamışlar. C noktasından aşağıya bir yükseklik inmiş. İnebilir. Şaşırmaya gerek yok. Ama AB kenarını da ikiye bölmüş. İşte bu sıradan bir üçgende olamaz. Yani bu ikizkenar bir üçgende olabilir. Yükseklik kenar ortay olmuş. O zaman Y ve K harfleri olduğuna göre Yaki'deki diğer iki harf de var demektir. Dolayısıyla A ve İ'yi yani açı Ortayı ve ikizkenar üçgeni de hemen gösterelim. Şöyle yazdım. Yaki ile işim bitti. Şimdi renkli kalemimi alıyorum. Nereden başlarım diye düşünüyorum. Hatırlayın ilk dersimizde söyledik. İkizkenar üçgen varsa başlanabilecek en güzel yerlerden birisi odur. Örneğin CDE üçgenine bakıyorum. İkizkenar. O zaman hemen taban açılarına alfa alfa yazıyorum. Alfa alfa 2 iç açı. Hemen toplayıp dış açısına yazıyorum. Yani ACD açısına 2 alfa yazdım. Hemen yan tarafta 2 alfa oldu. Şimdi CDF üçgenine bakmanızı istiyorum. Hatta orada rahat göremiyorsanız isterseniz şöyle sağ tarafa sizin için çizeyim. Şurası 2 alfa, burası 1 alfa, burası da 81. Nereyi çıkarttığımı anlamışsınızdır. CDF'yi çıkarttım. 81'in dış açı olduğunu gördünüz. O zaman içeriden 2 için toplamı olacak. 2 alfa ile 1 alfanın toplamı yani 3 alfa eşittir 81 olacakmış. Dolayısıyla alfa eşittir 27. Şıklarda 27 yok hocam. Bize daha alfayı sormuyor demek ki. Bize kimi soruyor? X'i soruyor. O zaman X'i nereden bulabilirim? ADC üçgenine bakıyorum. Alfayı 27 bulmuştum. O zaman 2 alfa 54 yapar. Dik üçgen olduğu için X'e de 90'dan geriye kalan yani 36 derece kalacakmış. Bu örneğimizle beraber Yaki'nin ne kadar önemli bir özellik olduğunu ve ikizkenar üçgende kullanılan en önemli özellik olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Gelelim bugün öğreneceğimiz ikinci önemli özelliğe. Özelliğimizin adı orta taban. Önce kuralın orijinal cümlesini bir okuyalım. Bir üçgenin herhangi iki kenarının orta noktalarını birleştiren doğru parçasına üçgene ait bir orta taban denir. Örneğin şurada bir E noktası var. Sağ tarafta da bir F noktası var. E ile F noktaları bulundukları kenarların orta noktaları. O zaman E ile F'yi birleştirdiğimde bu mavi doğru parçasına üçgene ait bir orta taban diyoruz. Peki orta tabanın ne özelliği var derseniz arkadaşlar orta tabanın iki özelliği var. Birincisi tabana paralel oluşu, İkincisi de tabanın yarısı uzunlukta oluşu. Herkes orta taban hakkında K'ya 2K özelliğini bilir. Paralelliği genelde unutulur. O yüzden ben ilk önce paralel olduğuna, sonra tabanın yarısı uzunlukta olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Peki orta taban sorularını nasıl tanıyacağız? Ya da bir üçgen sorusunun orta tabanla çözüldüğünü nasıl anlayacağız? Çok basit. Orta nokta varsa aklımıza ilk olarak orta taban gelecek. Örneğin sağ taraftaki üçgene bakalım. Şu E noktası olsun. Bakın E noktası AC'nin orta noktası. O zaman orta nokta varsa aklıma hemen orta taban gelecek. Hemen diğer iki kenardan birinin orta noktasını da ben işaretleyeceğim. Ve bu iki orta noktayı birleştirince bir orta taban çizmiş olacağım. Hemen paralelliğini göstereceğim. Ardından K'ya 2K olduğunu söyleyeceğim. Ama hocam niye sağ tarafa gittik? Evet haklısınız. Aşağıda inebilirdik. Örneğin AB'nin orta noktasını işaretledikten sonra birleştirebilirdik. Yine tabana paralel, yine de K'ya 2K olacak. O zaman orta taban hakkındaki cümlemizi bir daha söyleyelim ve ardından örneklere geçelim.
Üçüncü örneğimiz, hemen A şıkkından başlayalım. Bakalım neler vermiş. Şu noktaya E noktası diyorum. E noktası orta noktaymış. Orta nokta görünce aklıma orta taban gelecek. Hemen sol taraftaki kenarın da göz kararı bir orta noktasını işaretledim. Pembe çizgimi çizdim. İşte bu çizgi bu üçgenin orta tabanı olacakmış. Orta tabanın en önemli özelliği neydi? Tabana paralel oluşuydu ve tabanın yarısı uzunlukta oluşuydu. Taban 6 olduğuna göre yarısı 3 demektir. Sonra karşıdaki F noktası da orta nokta olduğuna göre 7 1 daha 8 yapar. 2'ye bölersek 4 4 bölecektir. Demek ki F noktasından yukarısı 4, aşağısı da 4 olmalı. Aşağıda 1 görüyorum. O zaman diğer parçaya 3 kaldı demektir. Bakın arkadaşlar ne çıktı? İçine nokta koyduğum üçgen bir anda sürpriz bir şey oldu. 3 3 yani ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgen varsa hemen taban açılarının aynı olduğunu gösterdim. X ve X iki iç açı. Hemen bunu bir dış açıya taşıdım. Ve ardından orta tabanın paralelliğini kullanacağım. Şu anda içine boyadığım mavi açıların önce adını söyleyelim. Yöndeş açılar, sonra da olayını söyleyelim. Yöndeş açılar birbirine eşittir. Demek ki 2x eşittir 86, x eşittir 43 olacakmış. Hemen B şıkkına da bakalım. Yine bir orta nokta görüyorum. E noktası orta nokta. Bu sefer şansımı aşağıdan denemek istiyorum. Şöyle göz kararı bir F noktası orta nokta belirledim. E ile F'yi birleştirdim. Artık bu kırmızı çizgim orta taban oldu. Orta tabanın paralelliğini gösterdim. Tabanın yarısı olduğu için de EF'ye 5 yazdım. Şimdi de verilenlere bakabiliriz. 100 derece görüyorum. Hemen arkası 80 oldu. İkizkenar üçgenden dolayı F açısı da 80. Az önceki gibi ilk önce şu boyalı açıların adını söyleyelim. Yöndeş açılar, sonra da olayını söyleyelim. Yöndeş açılar eş olduğundan dolayı x eşittir 80 derece olacakmış. Hemen C şıkkına da bakalım. E noktasını orta nokta vermiş. Şimdi arkadaşlar sıkı durun. Bakın ne yapacağım. Arkadaşlar ilk iki örnekte anladınız zaten orta tabanı. Şimdi değişik bir çözüm öğreteyim size. Bakın E noktasından çıkan çizgiyi şöyle kırmızı olarak çizdim. Şimdi de A köşesinden bu kırmızı çizgiye bir paralel çiziyorum şöyle. Çizdim. Şöyle B, C harflerini de verelim. Ne yaptığımı şimdi anlayacaksınız. Merak etmeyin. Bakın ABC üçgenine bakmanızı istiyorum. Kırmızı çizgiler birbirine paralel ve E noktası orta nokta. O zaman bunun karşıdaki buluştuğu F noktası da orta nokta olmak zorunda. Orta nokta olduğuna göre FC 4 ise BF de 4 demektir. 14'ün 4'ü orada kaldığına göre o zaman BD kenarına 10 kaldı. ADB üçgenine bakıyorum. 10, 10 aradaki açı da 60. O zaman bu üçgen aynı zamanda eşkenar üçgendir. Bakın diğer açılarını da yazdım hemen. AB kenarı da 10 oldu. Orta taban tabanın yarısı olduğu için demek ki x eşittir 5 olacakmış. Uf hocam bu neydi böyle dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar C şıkkını ben çok önemsiyorum.
Bakın A ve B şıklarında orta noktadan kendimiz bir çizgi çizdik. Fakat C şıkkında orta noktadan çıkmış bir çizgiye paralel çizerek kendimiz yeni bir orta taban oluşturduk. O yüzden lütfen C şıkkını güzel anlamanızı istiyorum. Hemen D şıkkına da bakalım. Hocam bu yamuk sorusu. Bakın arkadaşlar normalde D şıkkı yamuk sorusu. Aslında bu dersimizde çözmememiz lazım. Bakın yamuk sorusunun şimdi içinden ne çıkacak? E ile F orta noktalar olduğuna göre E ile F'yi birleştiren çizgiye yamuğun orta tabanı adı vereceğiz. Orta taban tabana paraleldir. Şimdi şu kırmızı üçgene bakmanızı istiyorum. Şöyle bir hemen çizeyim. Daha rahat görürsünüz. Kırmızı üçgene bakınca ne görüyorsunuz? E orta nokta. E noktasından bir paralel çizgi çıkmış. O zaman karşıda da orta nokta olacak demektir. Ve aynı zamanda bu x uzunluğu bu üçgenin orta tabanı olacak. Taban 8 olduğuna göre demek ki x eşittir 4'müş. Hemen kırmızı üçgeni siliyorum. Şimdi de şu kırmızı üçgene bakmanızı istiyorum. Hemen yan tarafta aynısı bir daha var çünkü. Bakın yine F noktası orta nokta. Orta noktadan bir paralel çizgi çıkmış. O zaman kırmızı üçgende orta taban var demektir. Bu sefer taban 14 olduğuna göre tabanın yarısı 7 olacak. Bize de neyi sorar mesela? Y eksi x'i sorar. Y'yi 7, x'i de 4 bulduğumuza göre o zaman cevabımız 3 olacakmış. Sıra geldi üçüncü özelliğimize. Önce özelliğimizin orijinal cümlesini okuyalım. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısı kadardır. Hemen şeklimizden bakalım. ABC dik üçgen, A köşesi dik olduğuna göre BC hipotenüs. O zaman şu mavi nokta hipotenüsün orta noktası demektir. A köşesinden çıkmış bir kenar ortay görüyorum. İşte burada oluşan 3 tane parça eş oluyor ve bu özelliğe de sıradan bir üçlü değil, muhteşem üçlü ya da süper üçlü adını veriyoruz. Hocam kurallara neden böyle isim veriyoruz derseniz arkadaşlar söylemesi kolay olsun diye. Aksi halde muhteşem üçlü diyeceğimize her defasında şu uzun cümleyi söylememiz gerekecek. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayın uzunluğu hipotenüs uzunluğunun yarısı kadardır. Düşünün, her lazım olduğunda bu cümleyi söylemek zorundasınız. Bunun yerine biz kurallara isim veriyoruz. Orta taban diyoruz, yaki diyoruz, muhteşem üçlü diyoruz. Peki muhteşem üçlüyü nasıl kullanacağız hocam derseniz hemen sağ tarafta ilk şeklimize bakalım. Muhteşem üçlüyü verecek ama 90 dereceyi vermeyecek. Dolayısıyla ben hemen kenar ortayın çıktığı köşeye 90 derece yapıştırabileceğim. 90 dereceyi verecek, kenar ortayı verecek ama buraya denden koymayacak. İşte olsun 90 derece var, içinden kenar ortay çıkmış. O zaman muhteşem üçlüden dolayı ben hemen oraya denden koyabileceğim. Bir tane daha yapalım. Bakın 90 dereceyi vermiş. Bu sefer muhteşem üçlüden iki tanesini denden göstermiş. Üçüncüyü de ben göstereceğim. Şimdi de muhteşem üçlüyü pekiştiren örnekler yapalım. İlk önce kolaylarından başlıyorum. Hemen A şıkkına bakalım. 90 dereceyi görüyorum. İçinden kenar ortay çıkmış. O zaman muhteşem üçlü var demektir. Hemen ben de dendenimi yazdım. Bir anda içine nokta koyduğum üçgen ikizkenar üçgen oldu.
Hemen taban açılarının eşliğini gösterdim. 35 35. Eski ben olsam ilk önce burayı bulur, arkasından 70'i yazardım. Ama yaşasın, hayatımda iki iç bir dış var. 35 35 daha 70 yaptığı için iki iç bir dıştan x 70 derece olacakmış. B şıkkında güzel bir şey öğreneceğiz. O yüzden lütfen güzel seyredin. İlk önce şuradaki denden çıkmamış. Hemen ona bir siyahla yazalım. Bakalım 90 derece var. Hipotenüsün orta noktası da var. İyi de kenar ortay yok burada. Yani muhteşem üçlü yok. İşte muhteşem üçlüyü benim çizmemi istemiş. Dolayısıyla hemen dendenimi yazdım. Bakın bir sürpriz çıktı. ABC üçgeni ikizkenar çıktı. 28 ise hemen taban açılarından 28'i yazdım. 28 28 hemen şu açıya 56 yaptım. Bundan sonra iki türlü bitirebiliriz. İçine nokta koyduğum üçgen ikizkenar olduğu için D açısı da 56 olacak. O zaman BDE üçgeninde 56 ile x'in toplamı 90 olacağına göre cevabım 34 olacakmış. Özellikleri tek tek incelemeyi bitirdik. C şıkkıyla beraber ya ki orta taban ve muhteşem üçlünün bir arada bulunduğu sorulara da bakalım. C şıkkından başlayalım hemen. Bakın yine bir E noktası var. Orta nokta. Az önce yapmıştık, o yüzden hızlı yapabilirim. E noktasından çıkan kırmızı çizgiye ben kendim bir paralel çizmek istiyorum. Şöyle kırmızı göz kararıyla çizdim. O zaman bu orta taban oldu. Orta taban tabanın yarısıdır. Dolayısıyla AD uzunluğuna 10 yazdım. E noktasından orta taban çıktığına göre karşıdaki F noktası orta nokta olacak. O zaman hemen DF'ye de 5 yazdım. Bakın şimdi ne çıktı? Şöyle biraz çizgiyi de kalınlaştırdım. DC'nin 10 olduğunu görmenizi istiyorum. AD'nin de 10 olduğunu görmenizi istiyorum. A açısı da 90 derece olduğuna göre o zaman burada muhteşem üçlü var demektir. Yani BD uzunluğu da 10 olacaktır. X uzunluğu da B ile F arasındaki uzunluk olduğuna göre 10 ile 5'in toplamı 15 olacakmış. Hocam bu soru beni biraz endişeye sevk etti diyenlere sesleniyorum. Arkadaşlar hiç endişelenmeyin. Eğer özellikleri tanırsanız 2-3 özelliğin bir arada olduğu soruları da yavaş yavaş yapabileceksiniz. Yeter ki sabırla geometri çözmeye devam edin. Beşinci örneğimize de bakalım. Yukarıda verilenlere göre D noktasının AB kenarına uzaklığı kaç birimdir demiş. Bakalım sağ taraftaki bilgilerin hepsi şekilde var mı? ABC üçgen AD DC'ye eşitmiş. Var. CA AB'ye dikmiş. Onu da yazmış. AC uzunluğu da 10'muş. Tamam. Başka da bilgi yok zaten. Hadi başlayalım. İlk önce neyi görelim? A köşesi 90 derece. Sonra da muhteşem üçlünün iki eşitliğini görüyorum. O zaman üçüncü eşitliğini de ben yazdım. Yani DB'ye de denden koydum. Peki bize neyi soruyordu? D noktasının AB kenarına uzaklığını. Her zaman uzaklık en kısa yani dik uzaklık olacağına göre o zaman bana şu D noktasından çıkan AB'ye dik inen kırmızı çizgiyi soruyor demektir. Yani biz şu DE'yi bulacağız. Nasıl bulacağız hocam derseniz hemen şunu fark etmenizi istiyorum. Arkadaşlar CA ile DE birbirine paralel. Kendi vermemiş ama ikisi de AB doğrusuna dik olduğuna göre demek ki CA ile DE paralel demektir. D noktası orta noktaydı ve orta noktadan bir paralel çıkmış. O zaman bu orta taban demektir. Yani DE AC'nin yarısı demek. Dolayısıyla DE uzunluğum 5 olacakmış. Bakın bir soruda hem muhteşem üçlü çıktı hem de orta taban çıktı. Dolayısıyla bu dersimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha haykırmak istiyorum. Geldik dersimizin son örneğine. 6. örneğimiz. Hemen bir okuyalım. ABC üçgen demiş. AE, EB, BC ve DC. Tamam, hepsini göstermiş. Eş uzunluktalarmış. BC ile AC birbirine dikmiş. Tamam, X'i de vermiş. Yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir diyor. Açı vermemiş bu soruda, ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. Bakın E noktası hipotenüsün orta noktası. C köşesi de 90 derece. O zaman hemen muhteşem üçlüyü yapalım. O çizmemiş çünkü. Muhteşem üçlüden dolayı ben de yeni çizdiğim çizgiye hemen denden koydum. Şimdi noktalı üçgene bakın. EBC üçgeni. Üç kenarı da denden. O zaman bu eşkenar üçgen demektir. Yani 60, 60, 60. C açısı 90 olduğuna göre geriye 30 derece kaldı. Şimdi de CDE üçgenine bakmanızı istiyorum. İsterseniz maviyle üstünden geçeyim. Kenarları denden denden, yani sürpriz ikizkenar çıktı. Tepe açısı 30 derece olduğuna göre aşağılar 150'yi paylaşacaklar. Yani 75, 75 olacak. Dolayısıyla x 75 dereceymiş. Bir sonraki dersimizde üçgende açıyı bitireceğiz. Siz de artık elinizdeki geometri kaynaklarından soru çözmeye başlayabileceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın, geometriyle kalın.